Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi karavanımızın iç kısmında ufak bir temizlik yapıyoruz. Yakında Allah'ın izniyle mobilyaya başlayacağız. Evet Cemil, söz sende.
Ne sözü bende be, nefes alamıyorum. <laughs> Vallahi. Allah.
Yalnız var ya, silme işi zormuş, adamın tansiyonu düşüyor ya.
Sen ne diyorsun ya? Bu Allah. Yani şimdi burada bana <laughs> gülecek olan arkadaşlar var. Allah kadınlara kolaylık versin. Ruh.
Abi bu nedir? Ben sana dedim tavanı bu kadar yüksek yapma. Bu ne? Yetişemiyor mu tavana? Ulan bu kadar yüksek tavan mı?
Vallahi şu ana kadar en zorlandığım iş silmek temizlemek oldu yani, öyle diyeyim. Leş gibi yapmışız zaten. Nereye dokunsak yağlı ellerimizde. Altı kapılarımız kan olmuş zaten. Arkadaşlar tavanın boyu 2,15 yüksekliği var tavanın.
Yani.
O yüzden biraz zahmetli oluyor böyle silmesi.
Benim gibi 1.20 olursanız
<laughs> Seni ölçen cetveli.
tavanı silme işini.
<laughs> Evet. 1.20 boyunuz olursa işi daha uzunlara kilitleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Ama kardeşim benden çok çalışıyor. Scotch Brite'ın parçası orada kalmış, alabiliriz herhalde onu.
Ya alınır o ya, o önemli değil.
Şimdi birileri diyordur ki ayağının altına niye bir şey almıyorsun uzanıyorsun da. Sanki ayağımın altına bir şey alsam daha zorlanacakmış gibi hissediyorum kendimi ya.
Rahat hareket edemezsin ya, böyle daha rahat.
Böyle. Tamam, böyle de zorlanıyoruz ama sanki bana biraz daha kolay gibi geliyor, bilmiyorum.
Zorluk çekmeden.
Ne kadar köfte o kadar ekmek miydi?
Aynen.
Ne kadar ekmek o kadar köfte miydi? Şeyi beğendin fıkra ama. Senin çocuk. Ha?
Hafta sonu dinleyeceğim diyor, izleyeceğim diyordu da.
Ha. <laughs>
Beğenmiştir ya.
Şimdi sana bir tane daha anlatacağım. Sen şurayı bir sileyim. Bezi versene, üstüne geçeyim şunu. Bunu sildin galiba sen. Yıkamışsın.
Allah.
Ama ayna gibi çıktı.
Az kaldı. Bir temizliğini yapıyoruz ufaktan ya. Siliyoruz. Ha? Oldu mu?
Nereye yolculuk şimdi bu sene?
Türkiye'yi dolaşacağız işte.
Önce Karadeniz. Evet. Orası güzel oldu bak.
Aynen.
İz kalmadı hiç. Aynen. Nefes nefese kaldım.
Otur otur.
Nereye oturacağım? Ha?
Kucağına otur oğlum işte.
Ah. Temel.
Evet.
80 yaşında nenesini almış sırtına.
Evet.
Çarşıda geziyor. Almış böyle sırtında gezdiriyor. Karşıdan da köyün hocası geliyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Temel ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun? Annen neneni almışsın sırtına, nereye gidiyorsun? Ya diyor hocam diyor. Nenemi gezdiriyorum diyor. Hem diyor onun diyor sevabını alıyorum diyor. Hem de dolaşmış oluyorum diyor, tamam mı? Ondan sonra ne yapayım diyor. 80 yaşında nenem diyor. Oğlum diyor. Ver onu kocaya da diyor. Kocası gezdirsin onu. Hocam diyor hiç yakıştı mı senin gibi adama diyor. Bir de hoca olacaksın diyor ya. 80 yaşında adamı diyorsun ki neneyi diyorsun ki ver kocaya diyorsun. Hiç yakıştı mı senin ağzına diyor. Arkadan nenesi Temel'e bir tane tekme vuruyor sırtına. Diyor ki ağzına ekmek kodumun uşağı diyor. Sen hocadan iyi mi biliyorsun?
<laughs> Sen hocadan iyi biliyorsun.
<laughs> Ağzına diyor ekmek kodumun uşağı. Sen hocadan iyi mi biliyorsun?
Ya. Nene de hoca istiyor.
<laughs> Sen diyor hocadan iyi mi biliyorsun diyor. <laughs> Oo, biz burayı da kırmışız ha.
Nereye?
Burayı fazla bastırmıyor şurada.
Beyaz silikon çekiyoruz ya.
<laughs> Şey gibi. Havalandırmayı kullanalım diyor ya.
Ee.
Gora'da. <laughs> Ulan ne havalandırmaymış be kardeşim. Uf, hala kaynar bu su ha.
Oğlum soğumaz öyle, hemen soğur mu ya?
Vallahi hala kaynar.
Moruk. Temel'in bir tane eski, dökük, 1970 model bir tane Hacı Murat'ı var, tamam mı?
Ha.
Hacı Murat'la çıkıyor yola. Işıklara geliyor. Önde de son model sıfır bir tane BMW. Arkadan BMW bir çakıyor. Işıklarda freni tutmuyor ama eski araba.
Ha. Ha.
Güm diye BMW'ci aşağı kapıyı açar açmaz iniyor. Diyor ki ne yapıyorsun kardeşim, manyak mısın, manyak mısın, nesin? Nedir senin derdin falan diyor. Temel başlıyor ağlamaya. Abi diyor senin araban yeni, benim arabam eski, param yok, freni yaptıramadım, frenim tutmuyor. Garibanım ben, Allah razı olsun. Allah ya idare et beni, gözünü seveyim diyor. Çağırmayalım polis polis diye. Adam acıyor Temel'e. Diyor ki lan gariban diyor, belli diyor. İyi diyor hadi diyor. Dikkat et kendine diyor, gönderiyor. Aradan adam gidiyor BMW'yle. Bir ileride bu ışıklarda zar duruyor. Temel geliyor gene arkadan bir daha koyuyor.
Evet.
Adam bu sefer deliriyor. Tam kapıyı açacak inecek, Temel camı açıyor. Abi diyor benim benim merak etme benim diyor. <laughs>
Benim.
Abi diyor benim benim merak etme diyor. <laughs>
Yabancı değil.
Yabancı değil diyor, benim diyor.
Yani bizim bu temelin işi.
Ha. Sen şeyi biliyor musun onu? Ruslarla savaş yapıyoruz ya biz zamanında şimdi.
Ha.
Rus savaşındayız. Oflular şimdi diyorlar ki biz diyor askerlik hani bir şey yapmamız lazım diyor. Bir katkı vermemiz lazım askeriyeye diyor. Ne yapalım ne edelim?
Ha.
Onlar diyor ki bu kuş tüfeklerini alıyor herkes eline.
Ha.
Tüfeklerle başlıyorlar Karadeniz'in karşısına ateş etmeye, tamam mı? Oflu da geliyor oradan diyor ne yapıyorsunuz la diyor. La diyor ki bu diyor Rusları diyor ateş ediyoruz diyor. Lan diyor kuş tüfeğiyle diyor ta buradan Rusya'ya mı ateş edeceksiniz diyor. E ne yapalım diyor, elimizden gelen bu diyor. Siz diyor beni dinleyin diyor. Getirin diyor oradan bir kavak ağacı bakayım. Kesin devirin yere devirin. Oyun içini oyuyorlar. Diyor ki basın barutu. Koyun diyor çakılı üstüne diyor. Bir tane diyor yerleştirin bir tane diyor mermi diyor içine. Evet diyor ne yapacağız diyor. Siz karışmayın diyor. Yapın dediğimi diyor. Yapıyorlar. Koyuyorlar şeyi kavak ağacından topu.
Ha.
Bekliyorlar karşıya doğru. Veriyorlar ateşi. Bir gün 30 tane oflu şehit. Dönüyorlar hocaya ne oldu hocam diyor. Burada diyor 30 şehit varsa diyor Rusya'nın anasını. <laughs> Burada diyor 30 varsa diyor Rusya'nın anasını. <laughs>
Ulan.
Ay ay. Hacı var ya kalem gibisin ha maşallah maşallah.
Evet.
Vallahi senin hakkını helal hacı. Sen eğitimini falan mı aldın bu temizlik işleri? <laughs>
Yok oğlum, sürüyorsan çıkıyor.
Vallahi ben sürünce hiçbir şey çıkmıyor, aynı duruyor. Ama senin sürdüğün yerler hakikaten ayna gibi parlıyor ha. Acaba bu böyle diye diye işleri sana mı yıkmaya çalışıyorum ben? Bir yandan da öyle düşünüyorum şimdi kendi kendime.
Bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Gaz verip verip işi sana yıkıp kendim böyle arkadan üstünden mi geçiyorum?
Ha.
Diyor ben de onu diyor. Yine dua edersen alırsın hayır duasını diyor.
Ha.
Ben onu koca. <laughs> Yine diyor alırsın diyor hayır duasını. Ay. Burayı böyle oturma grubu yapacağız. Buraya mutfak gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek. Bir de şu var ya, videolara dikkat ediyorum.
Hı.
Abi bizim ikimizin de pantolonları niye kıçında durmuyor ya? <laughs> Sürekli böyleyiz. Sürekli çekiyoruz yukarı.
Oğlum çalışıyoruz ya, düşüyor işte.
<laughs> Oğlum ne bileyim ben ya.
Durmuyor.
Türkiye çatalları gördünüz. Adamlar da sıkıldı diye yazmış. Diyor ki ya bitir artık şu karavanı. <laughs> Serdar var bizim arkadaş.
Ha.
Yazmış o geçen yorumlara. Diyor ki bitir artık, ne zaman bitecek?
Ya bitir de haftada bir gün çalışıyoruz, geliyoruz.
Aynen öyle. Emekli gibi haftada bir çalışıyor.
Ha, 5 saat çalış. Bir hafta yat.
Ama bu ara biraz maddi olarak sıkıntılıyız arkadaşlar. Yani IBAN verebilirim oradan, biraz bir şey 3-5 gönderin de erken bitireyim.
Aynen. Ya IBAN'a gerek yok. Videoları beğenin.
Ha, yayılsın.
Arkadaşlarınıza söyleyin.
Evet, abone olsunlar değil mi?
Abone olsunlar.
Evet. Amerika'nın anasını. <laughs> Amerika'dan para alalım biz de.
Ha.
Herkes alıyor. Amerika bizim donumuzu alır da biz ondan bir şey alamayız bence.
Yok ya. Kızın biri çıkmış oradan.
Ha. Hangisi?
İki kelime ya, iki kelime söylemiş. Patlamış gitmiş abi. Ondan sonra fenomen olmuş.
Biz burada eşek gibi uğraşalım, beğenen yok. Diyorsun ki biz burada eşek gibi uğraşalım, beğenen mi yok?
Hiç.
Şurada ufak bir yerde bir daha iz kalmış da. Şurası var. Şunu bir daha sürsen bak belki çıkarırsın.
Bu çizdiğimiz kalem de sağlammış ama hiç çıkmıyor izleri.
Çıkarma zaten. <laughs> Lazım o bize.
Yok lan çıkıyor, onlar da çıkmıyor anasını.
Onlar bol suyla çıkıyor herhalde ya. Ben öyle denedim. Bol suyla yapınca çıkıyor. Oy oy. Dedesi torununu alıyor yanına, tamam mı?
Tamam.
Torun diyor. Bak diyor ağacın kovuğundan diyor bir tane diyor soluncan çıkıyor, görüyor musun diyor. Ha görüyorum dede diyor. O soluncanı diyor o çıktığı yere sok diyor. Sana diyor 10 lira.
Ha.
Düşünüyor düşünüyor çocuk. Lan nasıl sokarım diyor. Torun düşünüyor. Tamam dede diyor sokarım diyor. Hadi diyor sok da diyor sana 10 lira vereyim. Çocuk düşünüyor düşünüyor. Solucanı alıyor şimdi. Solucan o delikten çıktı ya.
Ha.
Solucan sokmaya çalışıyor. Bükülüyor solucan. Sokmaya çalışıyor. Bükülüyor. Çocuğun aklına geliyor. Gidiyor şeye. Banyoya. Banyodan saç spreyini alıyor. Solucanı böyle uzunlamasına yatırıyor, tamam mı? Saç spreyini sıkıyor.
Ha.
Oluyor taş gibi. Getiriyor delikten içeri sokuyor. Dedesi böyle yapıyor. Ulan diyor aferin sana lan diyor. Al şu 10 lirayı diyor. Tamam mı? Gidiyor. Ertesi gün nenesi çağırıyor torununu. Diyor uşağım al bakayım şu 20 lirayı koy cebine diyor. Hayırdır nene diyor, ne oldu, nasıl hak ettim ben bunu diyor. Sen diyor dedene diyor ne güzel şeyler öğretiyorsun diyor öyle diyor. <laughs> Sen diyor dedene diyor ne güzel şeyler öğretiyorsun öyle.
Ulan.
<laughs>
Demek buradan kalkmış.
Dede oradan kapmış işi. Dede oradan zihni açılıyor, zihni.
Bu solucan mı çürümüyor?
Bakıyor solucan böyle tam sokacak, solucan düşüyor. Tam sokacak. Şimdi çocuk uğraşıyor ya solucanla. Solucan yamuluyor, eğiliyor, bükülüyor. Alıyor saç spreyini, sıkıyor solucana. Solucan oluyor demir gibi sokuyor. <laughs> Ertesi sabah nesi diyor ki çocuğa? Sen diyor dedene ne güzel şeyler öğretiyorsun diyor. Al şu 20 lirayı. Kardeş o videoyu kes. Başka bir tane yaparız, olmaz. Yeter. Ah. Bir mola verelim hadi.
Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar.